Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu videomuza ilk çağ Anadolu uygarlıklarını işleyeceğiz sevgili dostlarım. Peki bakalım ilk çağ Anadolu uygarlıklarından işleyeceğimiz ilk uygarlık kimdir arkadaşım? Hititler. Hititlerin diğer adı arkadaşım ne uygarlığıdır? Eti uygarlığıdır. Arkadaşlar bulmacalarda muhakkak karşınıza çıkar. Eti uygarlığı olarak bilinen uygarlık kimdir der? Ya da Hititler ne uygarlığı olarak bilinir der? Cevap arkadaşım Eti uygarlığıdır. Peki bakalım Çorum'un Hattuşaş bölgesinde kurulmuştur. Sevgili arkadaşlar bendense dost nasihatı şu ilk çağ uygarlıklarından Hititler, Lidyalılar, Urartular ve Frigyalıların başkentlerini, merkezlerini muhakkak ezberleyin. Hocam İyonyaları niye koymadın diyebilirsin. İyonyaların bir başkenti yoktur. Çünkü bunlar ne olarak örgütlenmiştir? Şehir devleti olarak örgütlenmiştir. Peki bunların merkezleri neresidir? Hattuşaş'tır. Peki ne etrafıymış? Kızılırmak etrafı. Tüm uygarlıkların ilk kurulduğu yer neresidir? Su kenarları. Niye su kenarları? Çünkü su insanların nesidir? Temel yaşam ihtiyaç kaynağıdır. Peki kralları aynı zamanda neymiş? Baş rahip, başkomutan ve baş yargıçtır. Yorumlayalım. Kral aynı zamanda rahipse din ile devlet birleşmiştir. Biz buna ne diyoruz arkadaşım? Teokrasi diyoruz. Peki laikliğe uygun mu? Kesinlikle ama kesinlikle laikliğe terstir. Peki kral hem dini hem askeri hem de adalet yetkilerini üzerinde bulundurmuşsa kralın bundaki amacı neyi arttırmaktır? Merkezi otoriteyi arttırmaktır dostlarım. Peki bakalım Tavananna bunların nesidir? Kraliçe, yani kralın eşidir. Bu Tavananna'nın arkadaşım siyasi yetkileri vardır. Yanlış hatırlamıyorsam bu soru 2004 ÖSS'de çıkmıştı. Arkadaşlar bakın, Tavananna'nın siyasi yetkileri varsa Tavananna demek ki nerede etkili? Devlet yönetiminde arkadaşlar nedir? Etkilidir. Bunun ispatı şu. Tavananna anlaşma imzalar. Tavananna meclis üyesidir ve Tavananna eğer ki elçi kabul ediyorsa bu onun devlet yönetiminde etkili olduğunun göstergesidir. Devlet yönetiminde etkiliyse ise siyasi yetkilerin olduğunun nesidir? Göstergesidir. Peki geldik. Pankuş Meclisi devletin önemli işlerinin görüşüldüğü yerdir. Peki devletin önemli işleri meclise görüşülüyorsa bu neyin göstergesi? Demokrasi. Peki burada son söz krala aitse aldığı kararı bir başına uygulayamıyor. Aldığı kararı bir başına uygulayamıyorsa bu bir ne meclisi? Danışma meclisidir sevgili arkadaşlar. Peki burada aynı zamanda meşrutiyet yönetimi vardır. Nasıl? Bakın, ülke yöneten bir kral var mı? Var.
Aynı zamanda bir meclis var mı? Var. Hem monarşi hem monarşi derken hem kral hem de meclisli yönetime biz ne diyoruz arkadaşım? Meşrutiyet diyoruz. Bunu unutmayalım. Peki sevgili arkadaşlar, Kadeş Antlaşması tarihte bilinen ilk yazılı anlaşmadır. Peki bakalım, bilinen diyorsa bu bilgiyi değişebilir. Diyorlar ki bu zamana kadar çok araştırma yaptık. Yaptığımız araştırmalar arasında bulduğumuz en eski anlaşma Kadeş Antlaşması'dır. Ama bundan daha eski anlaşma bulursak bu bilgi değişebilir diyor. Bu da tarihin ne olduğunun göstergesidir? Dinamik olduğunun göstergesidir. Bu da tarihin ne olduğunun göstergesidir? Yenilenebilir olduğunun göstergesidir. Bu da tarihin ne olduğunun göstergesidir? Dinamik olduğunun göstergesidir. Peki bu anlaşma arkadaşlar yazılıysa bakalım kimle kim arasında imzalanmış? Mısır ile Hitit. Mısır ile Hitit arasında imzalanmışsa ve yazılıysa her iki devir neye geçmiştir? Tarihi devirlere geçmiştir. Her iki devir tarihi devirlere geçmiş. Tarihi devir ne demekti? Yazılı dönem. Her ikisi de anlaşmayı imzalıyorsa, her ikisi de yazıyı kullanıyor. Her ikisi yazıyı kullanıyorsa tarihi devirlerdir. Peki. Asurlara karşı ittifak kurmuşlardır sevgili arkadaşlar. İttifak demek ne demektir arkadaşlar? İttifak. İttifak demek arkadaşlar şu demektir. İttifak birliktelik. Peki Sümerler hakkında arkadaşlar, pardon özür dilerim. Hititler hakkında bir bilgimiz daha. Hititler diyor ki dünyada ilk veraset yasasını uygulamışlardır. Bunlar dünyada ilk veraset yasasını, ilk veraset sistemini uyguluyorsa bundaki amaç oradaki neyi önlemektir oradaki? Oradaki taht kavgasını ne yapmaktır arkadaşlar? Önlemektir. Peki bunların diğer adları bin tanrı ilidir. Yani bunlar binden fazla tanrıya inanmışlardır. Bunlar binden fazla tanrıya inanmışlarsa bu şunun göstergesidir. Bir, bunlarda arkadaşım çok tanrılı din vardır. Çok tanrılı dine biz ne diyoruz arkadaşım? Politeizm diyoruz. Anlaştık mı? Peki bunlar neden binden fazla tanrıya inanmışlar? Çünkü bunlar ele geçirdikleri bölgelerin tanrılarına da inanmışlar. Peki bunlar neden ele geçirdikleri bölgenin tanrılarına inanmışlar? Çünkü bunlar ele geçirdikleri bölgedeki etkinliklerini, otoritelerini, ele geçirdikleri bölgelerin devlete olan bağlılıklarını arttırmak istemişlerdir. Peki tanrılara hesap vermek amacıyla kralın tüm yaptıklarını not almışlar. Kralın tüm yaptıklarını arkadaşlar yazmışlardır. Peki bunun sonucunda arkadaşlar ne oluşmuştur? Anal Yıllıkları oluşmuştur. Peki bakalım. Burada kralın tüm yaptıkları not alınmış ve anal yıllıklar oluşturulmuştur. Ve bu anal yıllıklarında arkadaşlar kralın hem galibiyetleri hem de mağlubiyetlerine yer verilmiştir. Kralın hem galibiyetleri hem mağlubiyetlerine yer veriliyorsa biz buna ne diyoruz? Tarafsız, yani objektif. Ne diyoruz objektif? Tarih yazımının başlangıcı da anal yıllıklarıyla başlanmıştır sevgili dostlar. Anal yıllıklarında kralın hem nesi galibiyeti hem de mağlubiyeti not alınmıştır. Az önce söylediğim gibi tarihin hangi tarihi özelliği olmuş? Objektif tarih. Yani anal yıllıkları objektif tarih yazımının başlangıcıdır. Peki anal yıllıkları hakkında şöyle bir yorum yapabiliriz. Anal yıllıklarındaki amaç neye hesap vermek amaç? Ha? Tanrı'ya ne vermek Tanrı'ya? Hesap vermektir. Peki sen Tanrı'ya hesap vermek istiyorsan Tanrı nasıl bir sebep? Dini bir sebep. Yani dini inanış bunlar da tarih yazımını ne yapmıştır? Etkilemiştir. Peki dünyanın ilk medeni kanunu oluşturan uygarlık da yine arkadaşlar Hititlerdir. Peki sevgili dostlar Lidyalılar bakalım. Batı Anadolu, Gediz ve Menderes Irmağı etrafında kurulmuştur. Merkezleri Sart'tır. Ne yapıyorduk? İlk çağ uygarlıklarının merkezini ezberleyecektik. Az önceki Hititlerin başkenti neresiydi? Hattuşaş. Bunlarınki Sart'tır. Peki bunların geçim kaynağı ticarettir. Peki şehirden şehire geçim kaynaklarının farklılık göstermenin sebebi nedir? Bulundukları coğrafi konumdur. Bunların bulundukları yer Batı Anadolu oldukları için bunların bulundukları yer ticarete daha uygundur. O yüzden geçim kaynakları ticaret olmuştur. Peki bunlar ticareti geliştirmek için ne yapmıştır? 1. Parayı bulup kullanmışlardır. Peki parayı bulmaları ticareti başlattı diyebilir miyiz? Hayır, kesinlikle diyemeyiz. Neden? İnsanlar yerleşik hayata geçmesiyle tarımla uğraştı. Tarımla uğraştıktan sonra ihtiyaç fazla üretim başladı. İhtiyaç fazlası üretim başladıktan sonra takas usulü ticaret başladı. Takas usulü ticaret başladıktan sonra para bulunmuştur sevgili dostlar. Peki bunlar kral yolunu inşa etmişlerdir. Peki kral yolu hakkında neyi bileceğiz? Arkadaşlar kral yolu Batı Anadolu ile Kuzey Suriye arasında bulunan bir ticaret yoludur. İki bölge arasında ticaret yolu varsa iki bölge arasında gelip ve gidenler olmuştur. Bu da iki bölge arasında kültürlerin yayılmasına ne yapmıştır? Etki etmiştir.
Peki bunlar ordularını paralı askerlerden oluşturmuştur. Peki ordularını paralı askerlerden oluşturmaları bunların yıkılmalarını ne yapmıştır? Hızlandırmıştır sevgili dostlar. Peki geldik Frigya uygarlığına. Sakarya Nehri etrafında Gordion merkezinde kurulmuştur. Hititlerin başkenti neresiydi Hititler? Hattuşaş. Peki Lidyalarınki neresiydi arkadaşım? Sart. Bunlarınki neresi? Gordion. Bakın 3 tane başkenti ezberledik. Peki nehir etrafında kurulmuşsa bunların geçim kaynağı ne olacak? Tarım. Tarımla uğraşıyorsa nasıl hayat? Yerleşik. Tarımla uğraşıyorsa nasıl toplum? Üretici. Peki şehirden şehire geçim kaynakları niye farklılık gösteriyor? Bulundukları coğrafi konum. Peki bunlar tarım ve hayvancılık bunların geçim kaynağıydı. Peki bunların geçim kaynağı tarım ve hayvancılıksa tarıma ve hayvancılığa zarar veren şeylere karşı önlem almak için öküz kesen ve saban kıranı idam etmiştir. İdam ne demektir? Bir ceza. Ceza derken en ağır ceza. Bir insan idam edilmek ister mi? İstemez. Bir insan idam edilmek istemiyorsa idam yapılacak suçlardan uzak durması gerekiyor. Öküzden, öküzü kesmekten ve sabanı kırmaktan uzak durması gerekiyor. Buradaki amaç tarım ve hayvancılığı korumak, yani geçim kaynaklarını korumaktır. Peki bunların en büyük tanrısı bereket tanrıçası Kibele'dir. Orada bir kalalım. Bakın en büyük tanrı diyor. Biz buna politeizm, çok tanrılı inanç diyeceğiz. Peki bereket tanrıçası diyor. Buradaki bereket tarımı temsil ediyor. Tarım bunların nesiydi? Geçim kaynağı. Geçim kaynağı bunların nesini etkilemiştir? İnanışlarını etkilemiştir. Bunlar fibula, yani dünyanın ilk çengelli iğnelerini bulmuşlar. Tümülüs isimli kaya mezarları vardır ve bu kaya mezarlarının içerisine eşya bırakmışlardır. Eşya bırakmışsa bu neyin göstergesidir? Ahiret inancının göstergesidir. Peki Tabates isimli kıl keçisinden oluşan dünyanın arkadaşım ilk kilimini oluşturmuşlardır. Peki bunlar halı oluşturmuşsa bunlarda ne vardır? Bunlarda dokumacılık gelişmiştir ve bir yerde dokuma varsa orada kesinlikle ya tarım vardır ya da ne vardır arkadaşım? Hayvancılık vardır. Çünkü tarım yapabilmen için ya pamuk ya da ketenden dokuma yapabilirsin ya da hayvan kılından dokuma yapabilirsin. Yani bunların geçim kaynakları sanatlarını etkilemiştir. Dünyanın ilk fabul örneğini oluşturmuştur. Fabul neydi? Hayvanları konuşturma sanatı. Ya bunların geçim kaynağı hayvancılık olduğu için bunlar hayvanları konuşturmak istemiştir. Yani şöyle bir yorum yapabiliriz. Bunların geçim kaynağı bunların nesini geliştirmiştir? Edebiyatlarını ne yapmıştır? Etkilemiştir. Bunların en ünlü hükümdarı nedir? Kral Midas. Dokunduğunda arkadaşlar ne yapıyor? Altın yapan hükümdardır.
Peki Urartular. Bunlar başkenti Van Tuşba'dır. 4 tane merkez etti. Aha'da gelir der ki ilk çağ uygarlıklarından hangilerinin merkezlik yapan bir yer değildir der. Öyle baka kalırız. Ne yapacağız? Bileceğiz. Tekrar ediyorum. Hititler neresi? Hattuşaş. Lidyalar neresi? Sart. Frigya neresi arkadaşım? Gordion. Urartular neresi? Tuşba. Peki en büyük tanrıları diyor. Bak en büyük tanrılar. Bu nedir arkadaşım? Politeizm. Peki bunların en büyük tanrısı neymiş? Savaş tanrısı Haldi'ymiş. Bunlar tanrılarına layık olmaya çalışan bir toplum olurlarsa bunlar savaşçılıkta gelişir. Bunların en büyük tanrısı savaş tanrısının olması bunların savaşçı özelliklerini arttırır. Peki mezarları oda şeklinde yapıp içerisine eşya koymuşlardır. Bu da neyin göstergesidir? Bu da ahiret inancının nesidir? Göstergesidir. Ahiret inancı demek ne demek ahiret inancı? Öldükten sonraki yaşam demektir. Taş ve maden işlemesinde gelişmiştir. Niye? Arkadaşlar bugün Zonguldak madencilikte gelişmiş olan bir yer olarak anlıyoruz. Zonguldak'ın madencilikte gelişmesi sebebi ne? Orada madenin olması, coğrafi konum Zonguldak madenciliği geliştirmiştir. Bunlar da taş olduğu için taş işlemesi gelişmiş. Maden olduğu için bunların maden işlemesi gelişmiş. Yani bir toplumun coğrafi konumu onu her yönden ne yapar? Etkiler. Peki madenle alakalı bir çalışma varsa orada kesinlikle ne kullanılmıştır? Ateş kullanılmıştır. Peki İyonya uygarlığı şehir devleti şeklinde örgütlenmişse yapacağımız yorum şu. Şehir devleti yoksa ne yoktu? Siyasi birlik yok. Şehir devleti varsa orada merkezi otorite yok. Peki Batı Anadolu bölgesinde faaliyet göstermiş. Denize kıyısı olan bir yerde kurulmuşsa denize kıyısı olan toplumlar ne yapar? Ticaret yapar. Bunların geçmiş kaynağı niye ticaret? Bulundukları coğrafi konumdur. Peki ticaret derken bunlar deniz koloniciliği yapmışlardır. Bunu unutmayalım. Peki arkadaşlar bunlar da bilim çok gelişmiştir. Bilim bunlara niye çok gelişmiştir? Nedenleri şu. Bir, zengin olmaları. Diyebilirsin hocam zenginlikle bilimin gelişmesinin ne alakası var? Arkadaşım aç bilim adamı olabilir mi ya? Bir bilim adamının karnının ne olması gerekiyor? Tok olması gerekiyor arkadaşlar. Karnı doymayan kişinin kafası ne olmaz arkadaşım? Çalışmaz. Peki ticaretle uğraşmaları arkadaşlar yine etkilidir. Niye? Ticaretle uğraştıkları için sürekli farklı toplumlarla bunlar ne halindedir? Etkileşim halindedir. Ve etkileşim halinde olmaları farklı coğrafyalarda olup bitenler hakkında bilgi sahibi olması olumlu etkilemiştir. Peki özgür düşünce. Bir yerde özgür düşünce yoksa orada bilim olmazsa olmaz. Bir yerde eğer özgür düşünce yoksa bilim gelişmez. Özgür düşünce varsa bilim gelişir. Ve bir yerde eğer merkezi otorite çok sağlamsa otoritenin hoşuna gitmeyen fikirler yayılmaz. Ama merkezi otorite zayıfsa orada düşünceler hızlı bir şekilde ne olur arkadaşlar? Yayılır sevgili dostlarım.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da yine sonuna geldik. Yeni videolarda tekrardan görüşmek üzere. Videomuzu beğendiysek lütfen beğeni butonuna basmayı, yeni videolardan haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.